Çok kar var ya.
Alo merkez, yaya gidiyor herkes. Evet, gerçekten çok kar var. İnsanlar arabasını kullanamıyorlar. Yaya gidiyor arkadaşlar. Neyse karı bak, bırak. Soruya bak. Arkadaşım soruya bak.
Oo, soruya bakalım hocam. İyi bir soruya benziyor bu.
Biraz, biraz da soruya bakalım. Çok güzel bir soru.
Bu çokgenin bir kısmı yok hocam. Nerede bu ya?
Evet, e, çokgenin kenarlarının hepsi verilmemiş.
Allah Allah.
Bize soruluyor zaten. Kenar sayısı kaçtır diyor. Nokta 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 nokta. Kenar sayısı tam olarak verilmemiş bize. Biz ama şunu biliyoruz. Eğer, eğer şu doğru parçaları birbirine eşitse çokgenimiz düzgün çokgen oluyordu. Bu düzgün çokgen olduğu söylenmiş bu çokgenin. Yani şuraya A, buraya A, buraya A, buraya A, buraya A, buraya da A uzunluğu diyebiliriz. Şimdi şuradaki otuz altı derecelik açıyı görüyor musun? Şu noktadan köşelere doğru parçası gönderelim.
Görüyorum hocam.
Bu önemli. Şimdi bakalım. Şu açıların ölçüleri eşit olması gerekiyor. Çünkü aynı doğru parçasına bakan, şu düzgün çokgenlerde özellikle aynı doğru parçasına bakan şu açıların ölçüleri eşit. otuz altıyı üçe bölersen o zaman on iki, on iki, burası da on iki derece olacak. Burası anlaşıldı mı acaba?
Evet.
Evet, burası da on iki derecelik bir açı olacak. Şu üçgene odaklanırsan, şu taradığım üçgene odaklanırsan burası ikizkenar üçgen görüyorsun. O zaman burası da on iki derece, şu açı da on iki derece. Doğru mu?
Doğru.
Şimdi buradan şöyle dış açıya doğru gidelim istersen. Evet. Dış açı kendisine komşu olmayan iki tane iç açının toplamına eşitti biliyorsun. Burası o zaman kaç olur sen söyle.
yirmi dört.
yirmi dört derecelik bir açı olur. Şimdi çokgenin bir dış açısına ulaştık. Düzgün çokgenlerde biliyorsunuz bütün kenarlar eşit, bütün iç açılar eşit, bütün dış açılar eşit. Düzgün çokgende dış açı üç yüz altmış bölü n formülü ile bulunuyordu. Dış açıya zaten ulaştık. üç yüz altmış bölü n eşittir yirmi dört derece. Burada isterseniz içler dışlar çarpımı yapalım. yirmi dört n eşittir üç yüz altmış derece. N'i bulabiliriz. üç yüz altmış derece bölü yirmi dörtten. Siz söyleyin.
on beş hocam.
on beş süpersiniz. on beş pardon derece on beş kenarlı bir çokgenmiş bu.
on beş kenar. Evet.
N kenar sayısını anlatıyordu bize.
Soru bitti hocam.
Stop, çekim bitti. Çekim de bitti.
Evet.